Yine mübarek Ramazan ayı geldi. Mübarek ayı da biliyorsunuz bazı maneviyatı yüksek olan bir ay. Davul da bizim gelenek ve göreneklerimiz içerisinde olan bir husus. Ramazan ayında her ne kadar vatandaşlarımız cep telefonundan, elektronik saatlerden ya da kendi saatlerinden faydalanıp uykudan kalkabilme imkanları olmasına rağmen belli gelenek ve göreneklerimizin devam edilmesi, bu maneviyatın yaşanabilmesi için de Karabük Belediyesi olarak bu senede davul çalınmasına müsaade ettik. Kesinlikle size belirtilmiş saatler dahilinde gece davulu çalacaksınız. Erken çaldım, ben mahalleye gidemedim, ben gidemedim, yerime falan kişiyi gönderdim, çocuğumu gönderdim, dayı oğlumu gönderdim, amca oğlumu gönderdim. Yok. Herkes davulunu belirlenen saat içerisinde çalacak. Erken davul çalanlar bu sene bizim tespitlerimizde var. Eğer bu Ramazan'da da aynı suçu işleyen arkadaşlarımızda da önümüzdeki Ramazan'da en iyi davulcu da olsa davul verilmeyecek. Bunu da bilin. Bu konuda bize şikayet getirmeyeceksiniz. İkincisi, Ramazan'ın maneviyatına uygun türkü, şarkı, kaside, ilahi gibi şeyler söyleyeceğiz. Böyle güncel fantezi müzikler ya da güncel müzikleri çalmayacağız. Çünkü neden? Ramazan davulunun bir anlamı var. Bu da Ramazan ayının maneviyatının yaşanmasını sağlamak için biz bu işi yapıyorsak da o maneviyata uygun müziklerimizi tercih edeceğiz. Onları çalacağız. Bu konuda da dikkatli olmanızı, bu olayın dışına çıkmamanızı tavsiye ediyorum. Kesinlikle Türkçe söylenecek, Türkçe devam edilecek. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Bu konuda yani bir tavizimiz söz konusu olmayacak. Kılık ve kıyafetleriniz, saçınız, sakalınız temiz, düzgün olacak. Yaka kartlarınız kesinlikle yakanızda olacak davul çalınıyor. Ev hanesine girdiğiniz zaman da kimlik kartınızı vatandaşımız görecek. Kimlik kartı göstermezseniz vatandaşlarımız her konuda haklıdır bizim nezaretimizde. Ve diğer Ramazan aylarında olduğu gibi biz sizleri sivil ekiplerimizle, resmi ekiplerimizle, gelen şikayetlerle ya da periyodik bir şekilde denetimlerimizi yapacağız. Tespit ettiğimiz an bir daha kesinlikle davul alması, davul çalması söz konusu değil. Böyle fiyat tarifesi belirlemek, var 3 kuruş değil de ben 5 kuruş isterim, 10 kuruş değil de ben 20 kuruş isterim, kesinlikle yok. Bunu da yapan arkadaşlarımız olursa onlar da kusura bakmasın. Biz burada bir geleneği ve göreneği yaşatabilmek için bunu yapıyoruz.
Vur davula, davula. Herkes kalksın sahura. Herkes kalksın sahura.
Sen söyle. İbrahim Bey, kimlik kartını. Kimlik kartını her zaman yanınızda bulunduruyorsunuz.
Celalettin Bey, bir tane de siz
Abi Sinan şey.
Benim abi.